Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben YakutPasa. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, bugün konuğum Mehmet Paşa. Bugün Mehmet Paşa ile beraber bir çok oyunculu muharebe yapacağız. Rome iki Total War'da. Hoş geldin Mehmet Paşa. Selamünaleyküm.
Aleykümselam YakutPasa. Merhaba, nasılsın?
Allah çok şükür iyiyim Mehmet Paşa. Ne yapacaksın işte, uğraşıyoruz, okul. Öyle geçip gidiyor.
Evet.
Sen ne yapıyorsun?
Sizler nasılsınız abonementler? Siz de iyidirsiniz inşallah.
İnşallah iyilerdir inşallah.
Evet. Onlar iyi oldu, biz de iyi oluyoruz.
Sağ olsun tavsiyelerini ve fikirlerini yazdılar önceki yaptığımız videoda ve onların isteklerini gördük o arkadaşlarımızın.
E,
Onun için artık gelecekte böyle muhabereler yapacağız ve elimizden gelirse de bir seri başlatacağız beraber Mehmet Paşa'yla. Nasıl bir seri olacak? Rome iki Total War'da beraber um, sefer başlayacağız. Evet, ama onu daha konuşacağız gelecekte. Şimdi biz e, Mehmet Paşa'yla beraber bir e, şehir tarzı yapacağız. Mehmet Paşa savunan olacak, ben saldıran. Evet Mehmet Paşa, sen biraz istersen devam konuş.
ya evet, e, savunmaya biz çekileceğiz çünkü neden? E, geçenki savaşta bayağı bir darbe indirdi. <laughs> Şimdi askerlerimiz askerlerimiz geriye çekildi. Şimdi kaleyi savunacağız. Evet,
Evet, ben başlatayım herhalde. Sen de başlatacaksın değil mi Mehmet Paşa?
evet başlatalım.
O Mehmet Paşa Mısır'la...
Umarız o,
Evet, lafını kestim, affedersin.
e, umarız inşallah oyunda bir kasma falan olmaz. Evet, devam et YakutPasa, seni dinliyoruz.
İnşallah olmaz. Mehmet Paşa Mısır'la seçtim. Ben de Romalı'la dediğim gibi. Nasıl bir sürprizle karşılaşacağım bilmiyorum. İnşallah duvarları yıkıp geçebiliriz. Yoksa duvar mıydı bu, tahta duvar mıydı? Beton duvar da olabilir yani, tam bilmiyorum ama. Çünkü bu haritada ilk defa.
Kartonlar olmasın da.
<laughs> Kartondan.
<laughs>
<laughs>
Bakmışın oklar kartonların içinden bize geliyor. Böyle bir şey olamaz.
Dey diye dalıyor lejyonlar böyle, çekilin lan. <laughs>
Evet. Yani önemli olan burada işte hmm, e, beraber olmak, birbirimize destek çıkmak, oyunun tadını çıkartmak daha doğrusu arkadaşlar.
Evet.
Burada kimin yenmesi ya, ya da yenilmesi önemli değil. Önemli olan burada bir sohbet. Yani derler ya, e, çay mahane, çay bahane, e, gönül sohbet ister derler. Yani bu bizim İşte işimiz de bu.
Çok güzel, gerçekten de güzel dedim.
Umarız size, umarız, evet, umarız size güzel bir oyun sunarız burada.
Evet.
Siz de keyiflice izlersiniz. Bizim asıl amacımız sizleri burada eğlendirmek. Umarınca, umarım Yakup Paşa biz de bunu yeterince elimizden geldiğince başarıyla tamamlarız diye düşünüyorum inşallah.
İnşallah tabii böyle devam eder. Gelecekte de elimizden geleni yapacağız. Oyun kalitesini yüksek tutmaya çalışacağız. Valla doğruyu söyleyelim arkadaşlar, ben profesyonel değilim bu konuda, fark etmişsinizdir. Konuşurken ben zorlanıyorum şimdi, o kadar video yaptığım halde. Mehmet Paşa da herhalde biraz zorlanıyordur. Ama dediğim gibi elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah da hoşunuza gidiyordur.
Evet.
Ve herkese teşekkür ediyorum de bize destek olduğunuz için arkadaşlar. Belki önceki videoda bunu demeyi unutmuşumdur. Tekrarlayayım dedim sadece. Eğer unutmuşum da.
Evet, bakalım bugün Yakut Paşa bizi nasıl bir taktikle ezmeye gelecek. Ee, biz şimdi bunu bir şekilde sağlam bir şekilde, bilmiyorum taktiği neyi ne kullanacağız onu bilmiyoruz. Şimdi biz ona göre hazırlığımızı yapıyoruz Yakut Paşa, elimizden geldiğince kaleye kimseye tıkmayacağız. Çünkü bildiğin gibi sana izin yok. <laughs> Hey, çay, çay içmeye geliyorsa o başka canım. Çay içmeye geliyorsa kapıları açarız.
<laughs> Çay içmeye geliyorum ya. Ama hayvanlar içeri sokuyor mu hayvanları? İzin verme ona.
Yok abi, hayvanlar dışta gelir diye. Bak görüm okumadım, kalenin dışında yazı var.
Aa. Hani ha, affedersin, fark etmemişim.
Hayvan yok, yazıyı unutmuşuz koymaya bir bakıyorum da yok böyle bir yazı. <laughs> Ah, ahır yapmasını unutmuşuz buraya. Kusura bakma, bir dahaki geldiğinde ahırı da yaparız içeriye.
İnşallah.
Evet, oyun, oyun açalım. Oo, biz yanlış yeri şey yapmışız aslında.
<laughs>
Böyle bir şey olamaz.
Nerede bekledin ki sen beni? <laughs>
Yürüyün. Yürüyün.
Koş koş abi koş. Boşluğu buldum, koş.
Vallahi biz yanlış yere asker dizmişiz ya. Böyle bir şey olamaz.
Komutanım konuşma yaptı, durdurmak zorunda kaldım.
Koşturun. Çünkü oyunda, oyunu izlerken gözükmüyor biliyor musun? Nerede ne oldu?
Va onu güzel yapmışlar ya. İnsan gerçekçi e, oynadığını fark ediyor. Çünkü yani düşmanı her yerde görüyorsun ya, olmuyor. Yani iki yüz metre üç yüz metre sonra nereden fark edeceğim mesela yani.
Evet.
Duvarların bayağı sağlammış abi ya.
Burası da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Burası Ali Sami Yen sahası. Gelişmiş değil, daha inşaatta olduğu için
<laughs>
bu burayı, bu sahayı daha inşaat ediyoruz. Yakında burada to- top falan oynanacak.
Keşke Evet.
Sen görmüyorsun ama burada benim videoyu izlediğin zaman anlarsın.
<laughs>
<clears throat> Ya yanlış yere asker dizmişiz. Böyle bir şey olamaz ya.
Olur ya, acemilik abi, bakma sen.
Ama belli olmuyor ya.
Ama bunu da bilemezsin ki.
Gözükmüyor sen.
Efendim e, lafını kestin gene.
Gözü, gözükmüyordu yani nerede olduğun.
Ya abi onu baştan hiçbir zaman bilemezsin. Yani normal bu. Ben de belki şey yapmam. Ben şöyle başta yapabilirdim. Belki yani dağıtırdım askerleri her bölgeye en iyi şekilde. Böylelikle şey yapardım. Neydi onun ismi? Her tarafta gözüm olurdu yani. Bizim askerler kapıyı yakmaya çalışıyor. Hadi bakalım. Ne olur ne olmaz kapıyı da yakalım. Kapıyı açmayı unutmuşum, bari öyle açayım dedim. Ha geldi, okçuları topladı.
Ya, ne zahmet çektin? Söylesen kapıyı açardık sana biz.
Hadi ya. Tüh, çok üzüldüm bak ya.
Of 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 of. Siz şimdi bunlar gelmişler, bu askerler nerede? Aslında kapının oraya yazacağız. Cuma namazına gittik. Birazdan geleceğiz diye.
<laughs> Düşünsene gerçekten yazıyor. Lejyoner duruyor.
La git ya, olur be.
<laughs> Ne komik olan.
Düşünsene adamlar savaşa geliyor orduyla. Nerede bunlar? Yazı yazacaksın. Cuma namazına gittik. Birazdan geliyoruz.
<laughs>
<coughs> Evet.
Bu konuda biraz yavaşım ama rahatsız olmazsın değil mi?
Yok yok.
<laughs>
Önemli değil.
Acelen yok galiba. <laughs>
Abi dünya üzerinde biraz daha yaşamak az iki üç saniye nefes alsak da yeterli bizim için.
İyi iyi. Ay bir askerim vurdu. Hadi aslanlarım. Yavaş yavaş, sakin sakin. Bu formasyona zaten bizi durduramazlar. Um, kastım demin.
Biraz kastı evet.
İnşallah böyle devam etmez ya. Of of.
Of.
Askerlerimi korkma, korkutmaya çalışıyorsun herhalde. Benim askerlerim korkak değil. Tamam, önceki bölümde lejyonerler korkak dedim ama benim altımda korkamazlar.
Evet.
Yasak.
Evet şimdi ilk savunmayı burada. Aa, bunlar buradan.
Hadi lejyonerler. General öne. Filleri um, şu duvar kırılmadı değil mi daha? Kapıyı kırmaya çalışsam dur bir kapıyı devam yakalım biz. Filler gelsin olaya. Action, action.
Of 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 of. Atlar da geliyor ha.
Evet. Askerlerim şimdi kapıya doğru ilerliyor. Hadi bakalım. Askerlerim yanarak ölüyor. Hayır. Lejyoner teker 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 teker.
Of. Burası doldu.
Biraz e, neydi onun ismi? Kamçıla abi, kamçıla. Durmak yok, kamçıla biraz onları. Of, şurada ya sinematik modu açıyorum ben. Aa, bu askerleri niye gösteriyor ya? Bunları göstersin. Ana o asker, onu askerleri göstermiyor. Maalesef. O zaman böyle bakacağız. Bu da beni çok...
Of.
O duvar yıkıldı ha, fark ettin mi?
Ne? Bizim askerlerin hepsi gitti herhalde.
Geçmiş olsun.
Yok gitmemiş.
Şimdi bak filleri içeri sokacağım, dışarı düşürdüler biliyorsun. Hadi lejyonlar. Uzattınız siz de yani. O kadar maaş veriyorum. Ayıp. Şimdi sıra fillerde.
Bunlar nereden geliyor?
Bunlar bir, bir kapıyı yakamadılar bizimkiler ya. Elephant.
Bunlar
Bunlar zor değil. Hadi charge charge, saldır saldır fil. Fil fil. Hep bunlara göster. Sinematik modda bir hata var herhalde. Bugün niyeyse. Of of, nasıl dağıtıyor bizim filler.
şunlar oklan oklan oklan.
Bizimkiler şu kapıyı kıramadı ya.
Şu oklan şunları ya. Şu, şu filleri. Helal. Filler gidiyor. Filler işi bitti.
Bitmedi daha. Devam filler, devam.
Aslanlarım benim.
Filleri öldüre bastım. Ne yaptım ben?
Ana! Abav! Ben de bir özellik saldım. Okumadan basarsan böyle olur işte abi.
Evet, filler şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ee, yem oldu.
<laughs> Ne yaptım ben ya? Yem oldu.
Filet var bu akşam. Hepinizi davet ediyor.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Abi şu kapıyı bir yakamadın ha. Cehennem kapısı gibi oldu lan burası.
<laughs> Biliyorum sanki, bilmiyor musun?
Praetorian Guard!
God ne diyor? God, Allah diyor, Allah diyor. Hadi bakalım.
At the double! Hold position!
Şuna bak ya, cehennem kapısı gibi abi ya.
Aleti bırakın, siz de savaşa girin. Hadi bakalım. Beklemek yok. İlerlemek var. Hadi.
Follow me!
Abi bayağı tuttun beni abi. Helal olsun ha. Benim lejyonları teker teker indiriyor ama sanki öyle de biraz değişik gözüküyor. Bilmiyorum artık. Olay neyse bu da.
Durdurun şunları. Bunlara geçiş yok burada.
<laughs> Aman kapıyı korusun, geçmeyi verin ben de ya. Zaten askerlerin hepsi şu anda... Ya filler araya gitti abi ya.
Orada.
Hay gerçekten şimdi kesin arkadaşlar <laughs> yorum yazar, ne yaptın abi, niye filler öldürdün diye. <laughs>
<coughs> Filleri mi öldürdün? Layak.
Kendi kendine insan öldürür filler ya. Ya insan der ya, böyle şey mi olur? <laughs>
Evet, legyonerleri burada yendik sayılır. Burası, bu kapı tamamdır. Tabii ki arkadaşlar savunmak daha kolay saldırmaktan. Onun için
Her şey değişebilir abi. Bir şey aklıma geldi ama yapmayacağım. O biraz şey olur. <laughs> Ters olur. <laughs> Başka bir şey yapacağım onun yerine.
biraz
Aklıma başka bir şey geldi. <laughs> Azıcık baskı yapın abi ya. Herhalde ez- le- e, lejyonları çok üzdüm önceki savaşta abi.
Obliterate them! For the gods!
Sürpriz, sürpriz hazır mısın?
Hayırdır? Daha ne sürprizi olacak abi bundan başka? Gökten uçak mı göndereceksin? Ne yapacaksın?
Hayır, arkandan atlılar gönder.
Of! O nereden çıktı?
<laughs> Abi generali sen sol kanatta görmedin nasıl gezmeye gitti.
Onu hiç görmedik abi. Abi onu görmedik ya.
<laughs> Ay abi.
<clears throat> O zaman biz gittik mi burada yine? O nereden geldi? Ben hiç dikkat etmedim ona. Gerçek diyorum ha.
Videomu seyrediyorsun, bir like atarsın o zaman görürsün abi. Abi nereden geldi biliyor musun? Hani ben soldan girdim ya şimdi duvarları kırıp.
Evet.
İşte soldan bir yol yaptım senin merkezden oradan. Kebapçının yanından döndüm. Karşıda dükkan bakkal var biliyorsun. Oradan geçtim. Geldim arkadan vurdum seni işte.
Bunlar nereye kaçıyor?
Legatus! Rally to me!
Abi senin askerler de hep kaçıyor. Vallahi.
Advance at speed!
Daha dayandı bunlar ya.
Engage!
Ha Galat kraliyeti.
Fall back!
Aa, bizim general kaçıyor. Yapma general. Generalsin sen, kaçar mı? Abo, generalin kaçması iyi olmadı abi.
Understood!
Aa, teker teker bizimkiler kaçmaya başladı.
Praetorian Guard! Orders! Your orders? Into the streets!
Bak ona hiç dikkat etmedim ben o şeye. O, o iyi olmadı. Hiç iyi olmadı.
Hadi lejyonerler yapmayın.
Praetorian Guard! Yours to command! Take that!
Bunlar iyi olmadı.
Daha bitmedi savaş abi, hiç belli olmaz kimin kazanacağı. Ben umudum yok.
Praetorian Guard!
Benim hiç kalmadı.
Ben dedim belki. Ben belki dedim arkadan saldırım şimdi hepsini düşmanın aa, yok ederim dedim ama sanki öyle gözükmüyor.
Orders understood!
Baksana. Ben nerede yanlış yaptım biliyor musun? Filleri öldürdüm ya.
Zaten filleri yediydim. Öyle de yediydim. Böyle yediydim de.
Eee abi filleri yediydin tabi. <laughs> Ama yerdin. Orada şeylerin vardı değil mi herhalde? Yo, toraks kılıçları varmış sade.
Yes, Commander!
Mızrakçın yok muydu?
Mızrakçı mı?
Your orders ready and waiting!
Evet.
Aman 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 bir dakika. Dayanın biraz daha dayanın. Buradan kaçmak yok.
At your service!
Kaçarsanız söz veriyorum sizin canınızı almayacağım. Esir olursanız. Valla.
By your command!
Düşman askeri.
Dayanın, dayanın biraz daha.
Dayanmayın.
Understood!
Hayır.
As you command!
Hayır. Geçmiş olsun. Evet Mehmet Paşa.
Hadi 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 hadi.
Bitti daha. Ne hadi hadi abi ya.
Oo, dağılmış burada sen askerler.
E, ne sandın?
Yenildim. Bedelli ağır düşman zaferi.
Bak onu şey yapmadım ben. Pahalı, pahalı, pahalı ne diyorlar buna?
Ama güzeldi bu da. Evet.
Bedelli mi? <clears throat> Güzel bir savaştı. Ben aslında askerlerim bir anda orada dedim ee, komple gittiler sandım.
Evet ama senin şey dayandı. O Galat e, kraliyet kılıçlar mı diyorsun? O, o öyle miydi herhalde? Senin mızrakçıların varmış.
Evet, onlar on.
Evet onlar da hem senin mızrakçıların da varmış abi.
Mızrakçılar da var canım.
Ha, hoplitler e, tamam filleri yenerdir artık da.
Evet. Arkadaşlar umarım e, bu bölümü de beğenmiştirsiniz. Evet, şimdi kaleyi savunduk. Diğer bölümde Yakup Paşa'ya bir saldıracağız. Şimdi biz onu kovaladık. O şimdi kaleye girecek.
Ya da başka bir şey daha var aklımda. Onu yaparız abi. Onu daha...
Ya öyle de olabilir.
Aha. O çok güzel olur hele.
Şey, şeye karşı da yapabiliriz. Yakup sözünü kestim. E, İstiyorsan otomatiğe karşı da ikimiz onlara karşı da oynayabiliriz.
Olabilir. Evet olabilir. Ya
Diğer bölümde bence öyle bir bölüm çekelim diyelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, dediğim gibi e, önemli olan burada birlik beraberlik. Güzel bir oyun çıkarttığımıza inanırım, inanıyorum. Evet Yakup Paşa'ya da ben burada teşekkür ediyorum. Evet Yakup Paşa, yine son noktayı sana bırakıyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
sağ ol Mehmet Paşa. Vallahi arkadaşlar inşallah hoşunuza gitmiştir. Elimizden geleni yapıyoruz bildiğiniz gibi. Sizin isteklerinizi yerine getirmeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar. Am, başka ne diyeyim? Bir şey daha diyecektim, unuttum. Eğer ha, evet doğru. Eğer ki e, Mehmet Paşa ben uygun zaman zamanımız uygun olursa gelecekte seri de başlatırız. Yani ikimiz de bir sefer başlarız Rome ikide. Europa Universal dört Allah izin verirse gelecekte de devam edeceğiz. Onu unutmadık. Am, başka bir şey var mıydı diyeceğim. Yeniden teşekkür ediyorum herkese. Benim kanalıma abone olduğunuz için. Sağ olun, var olun. Destekleriniz sayenizde, sayenizde yüzü geçtim. İnşallah bir gün bine de varım. Ve Mehmet Paşa da inşallah yüze varır, ondan sonra bine varır. Onu da inşallah siz de, de evet inşallah desteklersiniz.
Evet inşallah.
Um, bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir de paylaşırsanız başkalarıyla o da bizi sevindirir. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık.